Arka tarafta kuşak ya kuşak kırmızı. Veysel, bu taraftan çıkar o tarafa. <laughs> <laughs> Veysel çıkar onu, yukarıda kalk. Veysel çıkar onu. <laughs> Emniyet kemerinden çıkar, dursun orada. Çıkar, çıkar orada dursun Karabinasını Kara çıkarayım hadi. Çıkar çıkar. Oradan <laughs> değil bak. Nereden çıkar? Belinden. çıkar. Elinden çıkar. çıkar onu ya. Ha. Ha oradan. <gülüyor> <gülüyor> Veysel tutun bak ha. Veysel kolunu çaprazdan getir Veysel. Tamam bırak kalsın bırak bırak. Hocam arkadaş bir şey demek Bırak tamam öyle indir sen. Tamam deminki gibi. İndir gel indir gel <laughs> onu hadi. Susana susa indir ya. <laughs> evet, <o zaman. gülüyor> Merhaba, Dur bakma. Dur, dur. <laughs>